Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 2000 kurulumunu sizlere göstereceğim. Yani anlatacağım. Şimdi kurulum vakti serisini izlemek istiyorsanız, takip etmek istiyorsanız Facecam'in solunda oluşan butona basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kurulumla alakalı bir şeylerden bahsedelim. Kurulum başlangıcında yine ayarlayacağız diskimizi. Ayarlayacağız, yani formatını atacağız. Tıpkı 95 ve 98 kurulumlarındaki gibi. Ondan sonra da kura ulaşacağız arkadaşlar. Fakat burada daha iyisi var. Daha açık şekilde verilmiş. Komutta falan uğraşmayacağız arkadaşlar. Şimdi burada yazılanları okuyup geçeceğiz. Ondan sonra bilgisayarı kapatacağız ve diğer bölüme geçeceğiz. Kura ulaşacağız yani arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan burada bölünmemiş alan diyor. Ne olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Enter diyelim. Şimdi burada zaten belirttiği gibi şu dosya sistemi kullanılarak biçimlendir, şu dosya sistemi kullanılarak biçimlendir diyor yani. Siz hangisini tercih ediyorsanız onu söyleyin. Yani onu seçin arkadaşlar. Ben NTFS'yi tercih ederim yani. Günümüzde çoğunlukla kullanılan sistem bu. Şimdi kur biçimlendiriyor C diskini. Zaten görüldüğü gibi. Artık her şey çok açık. Yani arkadaşlar kurulumlarda. Yani o da güzel. Çok güzel. Yani kurulumları da kolaylaştırmış oluyor ayrıca. Hatta ne kopyalanıyor onu bile gösteriyor arkadaşlar. Facecam'in altında gözüküyor zaten. Şimdi bir olsun bakalım. Şimdi ne yapacakmış bundan sonra göreceğiz. Bitirdi. Evet, bitirdi. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacakmış. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Yeniden başlatmadan görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.